Burada güvenlik zafiyetine sebep oluyorsun. Biliyorsun değil herhal.
Güvenlik zaafı derken heval?
Miro, ne dediğimi anladın işte.
Yani güvenlik dediğin senin kıçın mıdır Mihri? Bunu bir açıklığa kavuşturalım ha. Yani değilsin ki Miro adamları aldı gitti. Şimdi ya bir asker gelip de benim kıçıma kasatura batırırsa değilsen he?
Lanet olsun. Aşağılık herifin tekisin sen.
Bu güzel sohbeti sürdürmek isterdim ama ben şu anda ördek avındayım ve inanmayacaksın tam şu anda ördekler havalandı ha.
Lanet olsun. Lanet herif.
Tamamdır, hazır olun.
Sinan dur, dur. Atla atla.
Asker, indir silahı. Oğlum sen seni geberttireceksen adamları da öldürttürme. At o silahı. Bir. İki. Ha böyle. Arkayda. Hadi toplan gidelim, hadi acele edin. Hadi. La yeri yeri, bakma yeri. Size yakınla Bahar abi.
Ne oldu başçavuşum, ulaştı mı Osmanlılara?
Ulaştım, ileride bize katılacaklar.
Tamam, gidelim.
Asteğmen'im. Ha? Asteğmen'im bırak ben gideyim.
Hayır başçavuşum, ben gideceğim.
Yahu yapma, neyin kaldı şunun şurasında Allah aşkına ya?
Başçavuşum, askerlerimizi aldılar, gidip onları alacağım.
Ya bak ayı boğanların hepsi barut fıçısı gibi. Bırak ben gideyim. Osman da var zaten.
Affedersin ama ben de barut gibiyim başçavuşum.
Asteğmen'im. Yapma Allah aşkına ya. Kaç haftan kaldı?
E sen de emeklisin.
Muharrem. Taner. Emret komutanım.
Emret komutanım.
Osman'ın teçhizatını hazırlayın.
Emredersiniz komutanım.
Ula yemin olsun Tugay'a da değil artık Kolordu'ya yazı yazacağım. Buraya akıllı adam yollasınlar ya. Bu nedir ya?
Mihri komutan ne dedi evvel?
Ya bu bu kadar önemli midir? Niye soruyorsan?
Ya bu yapı içerisinde böyle ayrı gayrı huzursuzluk iyi değildir ondan yani.
Yapı içerisinde ayrı gayrı huzursuzluk yaratır. İyi değildir öyle mi? Yani bütün filozofun bu mudur Sado? Bütün diyalektiğin, he? Yani bütün düşünsel eylemin bu kadar mıdır?
Yani.
Sado ben tıraş olayım da niye Mihri komutan tıraş olmuyor acaba? He?
Bilmiyorum niye?
Yeni sorunsalın bu olsun. Bir düşün. Hadi bakayım.
Ya sen biraz daha böyle asortik şehirli bir tipsen. Bence ondan yani.
Ele değilsen ha?
Ha aynı öyle diyen.
Ben tıraş olayım, Mihri komutan tıraş olmuyor. Niye? Çünkü o adam mağarada böyle her bir şeyin sonsuza kadar mutlu mesut gideceğini düşünüyor. Ama ben Sado, ben gün gelip bütün bu her bir şeyin bittiğinde sandalye paylaşımını yapacağımızı da biliyorum ha. O yüzden tıraşlıyım. O gün geldiğinde emin ol gene tıraşlı olacağım kardeşim. Anladın?
Sandalye? Bu sandalyeler niye paylaşıyorsunuz ki siz?
Takma kafana ya. Hakikat takma sen ya. Yani senin gün gelip de bizim aşamaya gelebileceğini, yaklaşabileceğini hiç aklım kesmiyor. Kameramız vardır Sado.
He vardır.
Ne güzel, ne güzel.
İnşallah doğru yapıyoruzdur Asteğmen'im.
Bu işin doğrusu yanlışı kalmadı artık başçavuşum.
Hayır, Hüsamettin Albay bunu tasvip etmez, o bakımdan diyorum yani.
Ya gıda zehirlenmesinden ilaç almaya gidiyoruz işte. Karnımız ağrıyor, tamam mı? Bu kadar basit. Karnımız da mı ağrımayacak bu memlekette?
Al benden de o kadar. Oğlum Osman komutanın onları alacağız ha. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum komutanım.
İyi bas öyleyse.
Osman, ben zannedersem kusacağım.
İnince kusarsın Süleyman.
Bak, arabanı kusarım ha.
35 ile 38 sıkıntılı olur Asteğmen'im. 39'dan daha kolay intikal ederiz. Ne dersin?
Olur başçavuşum.
Sağ ol Muharrem. Komutanım, nasıl oldu?
Ya olacak şey değil Osman. Her zaman kullandığımız yol. Orada vukuatımız yok. Hasta haliyle çocukları alıp götürmüşler. Yanan minibüsü görüp haber verdiler. Görgü tanıkları.
Heriflerin gözü dönmüş ya, gözü dönmüş.
Başçavuşum, başlayalım mı?
Hiç karakolu sormuyorsun Osman.
Sormamı gerektirecek bir şey var mı komutanım?
Sen sor, sen sor da. Asıl Hüsamettin Baba soracak, ondan korkuyorum ben. İyi soracak hem de.
Ben üstümü değiştireyim komutanım.